Görselde verilen tahtanın her iki yanından uzunlukları aşağıda verilen iki vida aynı doğrultuda döndürülerek zemine paralel olacak şekilde tahtanın içine saplanacaktır. Birinci vida bir tur döndürüldüğünde 2 üzeri eksi 2 cm, ikinci vida bir tur döndürüldüğünde 2 üzeri eksi 1 cm ilerlemektedir. Birinci vida 20 tur, ikinci vida 2 üzeri 4 tur döndürüldükten sonra vidalar şekil 1'deki konuma gelmiştir. Buna göre şekil 1'deki iki vidanın baş kısımları arasındaki uzaklık kaç santimetredir diye soruluyor. Birinci vidaya bakacak olursak başlangıçta burada her ilerlemede 2 üzeri eksi 2 santimetre içeri doğru giriyormuş. Peki görselde verilen tahtanın her iki yanından uzunlukları aşağıda verilen iki vida aynı doğrultuda döndürülerek zemine paralel olacak şekilde tahtanın içine saplanacaktır. Birinci vida bir tur döndürüldüğünde 2 üzeri eksi 2 santimetre, ikinci vida bir tur döndürüldüğünde 2 üzeri eksi 1 santimetre ilerlemektedir. Birinci vida 20 tur, ikinci vida 2 üzeri 4 tur döndürüldükten sonra vidalar şekil 1'deki konuma gelmiştir. Buna göre şekil 1'de iki vidanın baş kısımları arasındaki uzaklık kaç santimetredir diye soruluyor. Birinci vida bir tur döndürüldüğünde 2 üzeri eksi 2 santimetre ilerliyorsa 20 tur döndürüldüğünde ne kadar ilerler bunu bulalım. 2 üzeri eksi 2'yi 1 bölü 4 olarak yazarsak çarpı 20 yaptığımız zaman buradan 5 santimetre ilerlediğini söyleyebileceğiz. Birinci vidanın uzunluğuna baktığımızda ise 2 üzeri 3 santimetre olarak verilmiş. Dolayısıyla 5 santimetre ilerliyorsa 3 santimetresi dışarıda kalacaktır deriz. İkinci vidaya baktığımızda da her bir ilerlemesi 2 üzeri eksi 1 santim verilmiş. Yani bir tur atıldığında 2 üzeri eksi 1 santim ilerliyormuş. 2 üzeri eksi 1'i de 1 bölü 2 halinde yazarsak ikinci vida 2 üzeri 4 tur döndürüldükten sonra diyor. Yani 2 üzeri 4'te 16 olduğu için 16 bölü 2'den 8 santim ilerlediğini söyleriz. Peki ikinci vidanın toplam boyu ne kadar? Ona bakacak olursak 0 tam onda 1'in eksi 1. kuvveti verilmiş. Yani 1 bölü 10'un eksi 1. kuvveti. 10 üzeri eksi 1'in eksi 1. kuvvetinden ikinci vidanın uzunluğu da 10 santimetre verilmiş. Şimdi 8 santimetresi ilerlediğine göre de ilerlemeyen kısım 2 santimetre olarak dışta kalmıştır. Şekil 1'de iki vidanın baş kısımları arasındaki uzaklık kaç santimetredir diye soruyor bize. Burada toplam uzunluğu bulmak için buradaki karenin de bir kenarını bulmamız lazım. Buradaki 0 tam Onda 5'in eksi 5. kuvveti olarak verilen uzunluğu kullanalım. Şimdi burada 0 tam onda 5'i 5 bölü 10 olarak düşünüp onu da 1 bölü 2 halinde yazarsak, üzerine de eksi 5 eklersek burada 2'nin eksi 1. kuvvetinin eksi 5. kuvveti olacaktır. Üstleri çarptığımızda da 2 üzeri 5'ten 32 santim olarak bulunur buradaki tahtanın uzunluğu. Buraya da 32 yazdığımızda bize toplam uzunluğu sorduğu için 3 artı 32 artı 2'den 32 ile 2'yi topladık 34, 3 daha 37 santim yapacak. Doğru cevap B seçeneği olacaktır.